bozkırın sustu yerde gülüşlerin aydınlatır payımıza düşen keder sevinçlerimizden alır oy bir daracık yerde kaldı sensiz dağlarım devrilir uçarken yollarda Dışların çığlığı kalır oy Gitme Dağlar öksüz kalır gitme Yıldızlar azalır gitme Bu şarkı yarım kalır gitme Gitme Yüzün bende kalır gitme Çiçek susuz kalır gitme şarkı yarım kalır gitme Hozal şimdi genç ömrümüz Bir Temmuz'un ortasında Geçeriz bu kıyametten Gönlümüzde sızı kalır oy Bu şehri seninle sevdim Sevgim ateş ortasında Beni sensiz bir başıma koyup gitme yazık olur oy Gitme dağlar öksüz kalır gitme Yıldızlar azalır gitme Bu şarkı yarım kalır gitme